Şirinler ve Renk Kristali. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uzak diyarlarda, gür ormanların kalbinde, kuş cıvıltılarının yankılandığı, çiçeklerin yıl boyu solmadığı bir köy varmış. Şirinler Köyü. Bu köyde mavi tenli, minicik ve çok sevimli canlılar yaşarmış. Onlara şirinler denirmiş. Şirinlerin köyü mantar evlerden oluşan çiçeklerle bezeli, neşe dolu bir yermiş. Her sabah güneş yaprakların arasından sızarak Şirinlerin köyünü altın sarısı ışıklarla yıkarmış. Şirinler de sabahları horozun ötüşüyle uyanır, kahvaltılarını yapar ve herkes kendi işine koyulurmuş. Köyün tam ortasında cam fanus içinde saklanan ışıl ışıl parlayan renk kristali dururmuş. Bu kristal köyün tüm doğasına canlılık, enerji ve renk verirmiş. Bahçelerdeki çiçekler, ağaçlardaki meyveler, gökyüzündeki bulutlar bile kristalin enerjisiyle daha parlak, daha güzel ve daha mutlu olurmuş. Kristal o kadar önemliymiş ki her sabah şaşkın Şirin onun yerinde olup olmadığını kontrol edermiş. Bir sabah
La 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 la. Renk kristaline bakmaya gidiyorum.
diye şarkı söyleyerek meydana gelen şaşkın Şirin birden dura kalmış. Gözlerini kırpmış, tekrar bakmış
Aa, kristal yok. Yok olmuş. Şirin Baba.
diye haykırmış. Tüm şirinler evlerinden fırlamış. Gözlüklü Şirin gözlüğünü telaşla düzeltmiş. Şirine elinde çiçek sepetiyle koşarak gelmiş. Güçlü Şirin çenesini sıvazlayarak etrafa bakıp neler olup bittiğini anlamaya çalışmış.
Kristal gerçekten yok.
Demiş Şirin Baba endişeyle.
Acaba yanlış yere mi baktım?
Demiş şaşkın Şirin, her zamanki gibi kafası karışık. Kristali kim çalar ki? Diye mırıldanmış Şirin'e. Gözlüklü Şirin diz çöküp yere bakmış.
Burada ayak izleri var. Şirin değil, daha büyük. Bu bir insanın ayak izi olabilir.
O anda tüm gözler Şirin Baba'ya dönmüş. Bunun arkasında yalnızca bir kişi olabilir, demiş Şirin Baba ciddi bir ses tonuyla. Gargamel. Gargamel kötü kalpli bir büyücüymüş. Şirinleri yakalayıp onlarla çeşitli büyüler yapmak istermiş. Ama bir türlü başaramazmış. Kedisi Azman'la birlikte ormanın derinliklerinde karanlık bir kulübede yaşarmış. Geçen gece gizlice köye gelmiş, herkes uykudayken fanusun camını büyüyle kırıp renk kristalini çalmış. Ama bilmediği bir şey varmış. Renk kristali sadece sevgiyle, iyi niyetle ve doğayla uyum içindeyken çalışırmış. Onu zorla almaya çalışırsan kristal solarmış. Ve şimdi kristal kötü niyetli Gargamel'in kulesinde solmuş bir halde duruyormuş. Şirin Baba hemen bir plan yapmış.
Kristali geri almalıyız. Ama bu görev tehlikeli. Cesur ve akıllı şirinlere ihtiyacımız var.
O sırada beş şirin öne çıkmış. Her zaman bilginin peşinde olan gözlüklü Şirin. Kaslı kolları, yumuşacık kalbiyle güçlü Şirin. Zekası ve yaratıcılığıyla tanınan Şirine. Sürekli soru soran ve her zaman çözüme ulaşan meraklı Şirin. Ve bilge, sabırlı ve deneyimli Şirin Baba. Ekip tamammış. Hadi maceraya çıkma vakti geldi, demiş Şirin Baba.
Ormana girdiklerinde karşılarına dev mantarlar çıkmış. Bu mantarların arasından geçerken birden mantarlardan biri konuşmuş. Renk kristalini arıyorsanız doğru yoldasınız. Ama dikkatli olun. Şirinler biraz ürpermiş ama yollarına devam etmişler. Sonra karşılarına bir göl çıkmış. Göl sürekli renk değiştiriyormuş. Mor, mavi, turuncu, pembe. Meraklı Şirin bir taş atmış.
Burası kesinlikle büyülü. Gargamel bu gölden geçmiş olabilir. Belli ki bu gölü de büyülemiş.
Gözlüklü Şirin yere eğilmiş.
Bakın, ayak izleri ve kedi patisi izleri. Azman olmalı. O zaman doğru yoldayız,
demiş Şirin'e gözleri parlayarak. Nihayet Gargamel'in kulesine ulaşmışlar. Kulenin önünde devasa demir bir kapı varmış. Kapının üstünde bir bilmece yazıyormuş. Ne kadar alırsan o kadar büyür. Herkeste olur ama görünmez. Nedir bu? Şirinler düşünmüş.
Gözlüklü Şirin, fikrin var mı? Bu bir bulmaca. Cevap gölge mi?
Hayır, demiş Şirine.
Başka bir şey olmalı.
Sevgi?
Hayır, hayır,
demiş meraklı Şirin.
Bu korku olabilir. Korkarsan büyür ve herkesin içinde vardır. Gargamel kesinlikle korkuyu kastediyor olmalı.
Ve bu cevapla kapı tıklayıp açılmış. Korku doğru cevapmış. Şirinler hep birlikte içeri girmiş. Gargamel kristali büyü masasına koymuş. Azmansa hırlayarak başlarında bekliyormuş.
O kristal size ait değil,
diye bağırmış Şirin'e.
Siz de benim kedim değilsiniz ama hep peşimdesiniz,
diye homurdanmış Gargamel.
Güçlü Şirin atılıp Azman'ı yakalarken diğer şirinler Gargamel'i bacaklarından tutup yere düşürmüş. Bu sırada meraklı Şirin hemen atılıp kristali eline almış. Kristal hala solgunmuş. Bütün renkleri solmuş, gücü tükenmiş.
Kristal kendine gelmiyor.
Diye haykırmış meraklı Şirin. Şirin Baba kristali ellerinin arasına almış ve gözlerini kapatmış. Şirinlerin dostluğu, birbirlerine olan sevgisi, doğanın kalbiyle birleşince renk geri döner. Birden kristal tekrar parlamaya başlamış. Gökkuşağı ışıkları kuleyi kaplamış. Gargamel düştüğü yerden haykırmış.
Kristalim!
Azman panikle kaçmış. Şirinler kristali yerine yerleştirmiş. Ve o an köy yine rengarenk olmuş. Solan bütün renkler şimdi yine ışıl ışılmış. Ağaçlar, çiçekler, kuşlar, kelebekler, göller, her şeyin rengi göz alıcıymış. Kelebekler dans etmeye başlamış. O gece Şirinler Köyü'nde renk festivali yapılmış. Herkes rengarenk kostümler giymiş. Her yere renkli fenerler asılmış. Şirine meyveli kekler pişirmiş arkadaşlarıyla. Tüm şirinler dans edip eğlenirken Şirin Baba hafifçe gülümsemiş. Şirinler sevgiyle bir arada olduğu sürece hiçbir karanlık kalıcı olamaz. Ve gecenin sonunda herkes yıldızların altında uyumuş. Kristal usulca parlamış ve renkli bir yıldız gökyüzüne doğru yavaşça yükselmiş ve bu masalı dinleyen tüm çocuklara göz kırpmış. Ve bu masal da burada bitmiş.